Merhabalar, bugünkü rota Pendik Pazarı. Geçen sefer videoda çok böyle ayrıntılı şeyler gösteremediğimi fark ettim. Ve e, hem Instagram'a hem de buraya bir tık daha ayrıntılı görüntüler çekmek istedim. Bir de bugün içime böyle güzelmiş gibi bir hissiyat doğuyor. Param yok ya ondandır. <laughs> Param olmadığı zaman pazarlar hep güzel olur. Param gırl olduğu zaman pazarlar hiç güzel olmaz. Bu bir böyle kanun gibi bir şey sanırım. Bu şekilde hadi bakalım pazar nasılmış. Ayrıntılı çekmeye özen göstereceğim. Utanmayacağım. Utanmayacağım. Hadi görüşürüz. Marmaray'dan indikten sonra şöyle ara yoldan Green Park Otel'in oraya çıkıyorsunuz. Ya maksimum on beş dakika yürünüyor ama o kadar da değil. Ben size on dakika diyeyim. Zaten girişi de göstereceğim. Otoparkın içerisinden gireceğiz. Takılıyor hoppa. Geçelim mi? Bu şekilde otoparkın içerisinden geçiyorsunuz. Her tarafta müzikler çalıyor şu anda. İnanılmaz güzel bir ortam. Ne diyor buna? Attım şu an. Kumaşları çok güzel. Böyle taşlı şeyler sevenler.
Bedenli mi bunlar? Tek beden.
Bunlar
Gördün mü? otuz beş.
da var. Tül çeşitleri. Beğendim aslında. Kumaşı çok güzel de.
Şu çantaya var ya bayıldım. Her renkle giyilir bu ya. Takılır yani ama yüz on beş lira bir pazar fiyatına göre çok fazla. Ama kalite akıyor çantadan. Burada da pijama tezgahı.
Bunu çok beğendim. Gerçi olsa kırmızıyla da yapardım ama şey küçük.
Hem large beden hem de kumaşı çok güzel. Burası pijama standı ve fiyatlar yirmi T L. Kumaşlarını çok seviyorum bunu ve buradan atıyorum kışlık, yazlık çoğu pijamayı da alıyorum. Mesela şunun kumaşı falan aşırı güzel. Ve deseni de çok güzel. Mesela şöyle desenli olanı da var falan. yirmi lira gayet iyi takım da yapabiliyorsunuz buradan kırk liraya.
He?
Ay şunun da rengi çok güzelmiş.
Koyu çok güzel, koyu. Bak bu iki X large'lar. Ama aynı değil bak. Bu ince, içine bir şey giymen gerekiyor. Bu öyle değil. Bu giy çık. Evet.
Eyvallah, sağ ol.
Bak bir kısa.
Şu pembeyi alıyorum.
Değil mi? Birim boyları bu.
Birim boyları kısa.
He?
Birim boy otuz.
Çantalar otuz. Abi maşallah var, dalyan gibi.
Nerede? Ben bir toplama şeyini.
Teyzem.
Ne?
Kadından zamanında üç tane, bir tanesi beşti. Yani totalde on beş tane Atabiri aldım.
Bershka'nın ürünleri var burada da. yirmi T L fiyatı. Şu etek çok güzel ve bunun bir sürü çeşidi var ama bazı, yani çoğu aslında defolu bunları. Ama mesela şunun da Bershka etiketi var. Şurada bakın kesik. Kesik etiketlerin hepsi markadır. yirmi liraymış.
yirmi lira burası da. Yani çocuk, büyük, karışık bir tezgah.
Gel şöyle ileriye doğru bakalım. Bir dakika gel. Gel sen de yanıma.
Öyle.
Ne güzel giyinmiş.
Evet.
Böyle uzun elbise olsa.
Bunu niye düşünmüyorsun?
Bak şu da güzel aslında, X large ama küçük. O pantolonla takım olur ya, aynı renk gibi duruyor değil mi?
Dönüşte gider bakarız, çocuk daha toplamamıştır. Bu da büyük beden triko. Taytlarla yirmi lira yine fiyat.
İkinci el değil miydi orası?
Hayır.
He?
Güzel.
Baksana bir dakika.
Arkadaş o Verdi, verdi. Hadi güle güle abla.
Bu şeyin sapık mı bu, ne bu?
O şey takılacak.
Sen o zaman şunu götür.
Ben de çantaya bakayım.
Yok, hayır, hayır, onu alma, onu alma, onu alma.
Ben bir şey aldım ya.
Hadi yağlı boya var, demesin. Yanaşalım, yanaşalım, yanaşalım. Yağlı boya var, demesin. Yanaşalım, yol ver, yol ver.
İhracat.
Bunu tut elinde.
yirmi beş lira abla, bikini parçası yirmi beş.
Ay çok tatlı.
yirmi beş lira abla, bikini parçası.
Merhabalar efendim. Gerçekten Instagram'dan inanılmaz bir mesaj geldi. Yani YouTube'da devam et, YouTube'da aldıklarını göster, tezgahları göster ama özellikle YouTube'da aldıklarımı gösterme kısmı sanırım çok seviliyor. Gerçekten bu da beni inanılmaz bir motive etti. Çünkü bir ara e, çekmeyi bıraktım. YouTube'a çekmeyi bıraktım. Şu nedenle e, Instagram'a çekmek ve editlemek çok daha kolay oluyor. Ama YouTube için editlemek, aldıklarımı göstermek, işte onları çıkar, o araları kes falan. Bir de hani iş olduğu için, çalıştığım için bir tık zorlandım açıkçası. O yüzden mesela son gittiğim pazarları çekmedim YouTube'a. Bu artık bu Pendik Pazarı videosu gelmesi gerekiyordu bence. Çünkü bayağı bir ara sık full her hafta Pendik Pazarı'na gittim. Bu gösterdiğim yani çekimler, tezgah çekimleri bir üç haftayı kapsıyor. Benim aldıklarım da toplam aldıklarım olacak. Dediğim gibi hafta hafta çekip editleyemedim. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Fakat şu zamanlar, şu an Ağustos'un yirmi sekizi veya yirmi dokuzu olması lazım. Bu zamanlar, çünkü sezon bitiyor artık, sonbahar kış sezonuna geçeceğiz. Ve yazlıkları bütün tezgahlar ellerinden çıkartıyorlar. Bikini, işte croplar, elbiseler, etekler, bluzlar gerçekten sadece İstanbul için söylemiyorum. Kendi olduğunuz şehre de gidip muhakkak pazarları bir kolaçan etmenizi öneririm. İstanbul'da da, eğer İstanbul'daysanız da gerçekten nerede hangi gün pazar varsa muhakkak gidin. Ee, bir şey bulmama imkanınız yüzde on falan yani. Kesin bir şey bulursunuz. Ben dediğim gibi gerçekten Ağustos'un başından beri sürekli olarak Pendik'e gidiyorum ve inanılmaz şeyler var. Özellikle bikini açısından, etek açısından, yani yazlık parça açısından mükemmel.
Şu tavsiyeyi de vereyim ve ondan sonra hemen aldıklarıma geçeyim. Bu sezonlarda kışlık parçaların mağazadan veya pazardan almanız hiçbir şey değiştirmiyor. Çünkü hemen hemen hepsi aynı fiyat skalasında oluyor. O yüzden e, hani gidip yine bakabilirsiniz. Belki aralarda böyle uyguna bir şeyler çıkar mağazaya göre. Ama pazarlarda da fiyat skalası genellikle kışlık açısından aynı oluyor. Şu sezonda yazlık parçaları ellerinden çıkartıyorlar diyorum ve hemen aldıklarıma geçiyorum. Bu arada tel taktırdım, gördünüz mü? Yakaladınız mı onu? <laughs> Şimdilik hemen şu üstümden başlayayım. E, bu üstüm böyle kadife bir crop. Bu açıkçası böyle ceketlerin içerisinde kışın da giyilebilir. Bir tane özellikle kadife bir pantolonum var böyle desenli. Onunla yaptım. İnanılmaz güzel durdu. Bunu yirmi T L'ye aldım. Hemen altımdaki parçaya geçiyorum. Bu gerçekten efsane. Şöyle bir etek aldım. Ben böyle bir etek çok istiyorum. Yani siyah olduğu için detayları çok belli oluyor mu oradan tam bilmiyorum. Ama şuradan bir e, drape, e, bir büzgü geliyor diyeyim size. Hem spor hem şık kullanılabilecek harika bir parça. Eteğin olduğu yer çok iyi. Yani tam dizin burasında bitiyor. Aman aman. E, devireceğiz şimdi her yere. E, bunu hem spor ayakkabılar, oversize tişörtler, aynı zamanda şık bluzlarla, askılılarla da e, altına böyle minimal topuklu ayakkabılar bence özel bir güne de kombinlenebilir diye düşünüyorum. Bu eteği de otuz liraya aldım ve gerçekten çok beğendim. Şu sıralar böyle kilo verme sürecindeyim. Bir e, üç, üç buçuk kilo verdim. elli yedi kiloyum şu anda. <laughs> altmıştan düşüyorum. O yüzden mesela bunu otuz altı aldım. <laughs> Hadi diğer parçalara geçelim. Diğer bir parçamız bu üstümdeki bluz askılı crop. Yani tam crop olarak sayılmaz çünkü croplar daha hani göbek üstü bitiyor. Bu böyle içerisinden biraz katladım ben. Gerçekten bu rengin, e, bu yazın renklerinden pembe ve turuncu, yeşil inanılmaz böyle enerji veriyor insana. Benim hiç turuncu bir parçam yoktu. E, bunu da on beş liraya görünce her renginden almak istedim. Gerçekten şimdi göreceksiniz. Her rengini aldım. Bir grisini falan bıraktım sanırım. Bir de toz pembesini. Çok beğendim. Çok rahat. E, modelinde falan hani bir değişik geldi bana. Hani elimde olsun istedim ve on beş liraya kaçırmak istemedim bunu. E, bunu gösterirken aynı zamanda bikinilerimi de göstermek istiyorum size. Turuncu bu sezonun rengi dediğim için hemen kendime şöyle bir bikini üstü aldım. Yine Pendik Pazarı. Yani gösterdiğim her şey Pendik Pazarı'ndan. Bu bikini üstümüz yirmi beş T L ve her hafta bu tezgah geliyor. Direkt Pazarın otopark girişinden değil de, yani Green Park tarafından değil de diğer taraftan gireceksiniz. Yani top sahalarının olduğu taraftan girdiğinizde ilk sokakta zaten o tezgah sürekli bikini mayo tezgahı ve bunların renk renk yeşili pembesi, mayolar elli T L, çoğu DeFacto marka. E, yirmi beş T L'ye bulabilirsiniz bu üstü. Altı da var, takım olarak da yapabilirsiniz. Ben hatta altını almadığım için çok pişman oldum sonra. Bir daha da gitme fırsatım olmadı. Bu tezgah, e, sadece sanırım bir hafta geldi. E, ben de sadece bir takım yapabildim. E, açıkçası hep böyle küçük parçalar vardı ama arada çok güzel şeyler de çıkıyordu ve ben geç saatte fark ettim o tezgahı. Abiyle küçük bir münakaşa yaptığımızda sabah gerçekten de çoğu marka bitti dedi. E, H and M, DeFacto, Koton gibi markaları sattım ve, e, erken saatte bitti ve çoğu da beden beden vardı dedi. Üzdün bizi abicim. Ben sadece şunu bulabildim. Yine turuncu farkındaysanız. Üzerinde böyle gün batımı baskısı var. Gün batımı, e, bu hayattaki en sevdiğim şeydir sanırım izlemek. Ve ben de bu üstü aldım. Ve markası da H and M. Bunun fiyatı on T L. Hemen şunu da göstereyim. Şu görüyor musunuz? Ters görüyorsunuz sanırım. Bu çok güzel duruyor. Ee, gerçekten hiç asla on liralık durmuyor zaten. Altına da şöyle bir düz bikini altı aldım. Bu bir tık fazla açık bence. E, hatta ben bunun üstüne böyle fırfırlı aşırı tatlı bir etek de aldım. Yine on T L'ye. E, hani böyle çok kalabalık oluyor ya bazen plajlar. Ben rahatsız oluyorum açıkçası. Onu, o bazanın altında kayboldu ama bir gün bir ara bir şey inşallah gösteririm. Bayağı mayo kumaşından böyle fırfırlı ama aşırı tatlı duruyor. Bir bunu aldım. Bunun markası da Shein. Bu da yurt dışında çok popüler olan bir, e, online satış, e, platformu diyebilirim. Trendyol gibi düşünebilirsiniz. E, ama daha çok böyle kıyafet, güzel şeyler satıyorlar. Bu altı da oradan aldım. Gerçekten çok klasik, e, ve çok güzel duruyor.
Diğer bir rengimiz.
Bu pembe. Yine bunun da rengi çok güzel. E, sadece böyle aralarında bir tık kumaş farkı var. E, mesela turuncu çok daha rahat ve, e, üstte böyle yok gibi duruyor. Yani kumaş trikosu çok güzel. Bu bir tık ondan daha kalın. E, ama hiçbir sıkıntısı yok. Yani üzeri de böyle jilet gibi duruyor gerçekten. Diğer aldığım bikini parçalarına geçelim. Bunlar aynı haftadan değil. E, yani bunu hatta son gittiğimde aldım. Bir tanesi şu alt. Bunların bütün detaylı görüntülerini de aynı zamanda Instagram'dan bulabilirsiniz. Tezgahları sürekli olarak çekiyorum. Böyle bir alt aldım. E, şuradaki aslında burada da bir ipi olması gerekiyor. Yani iki tarafına büzgülü olması gerekiyor. Ama sanırım, e, ya ben böyle aldım ya da ipini yıkarken Düştü mü gitti mi bilmiyorum. Ama rengi çok güzel. E, ve gerçekten de e, çok güzel, çok muntazam duruyor böyle. Bir de ben bunu şununla takım yaptım. Bunu düşünerek aldım yani. Şöyle bir üstüm vardı benim. Bunu da Tuzla Pazarı'ndan kırk T L'ye almıştım. Şöyle. Şöyle kenarda şöyle şeyleri var. Çok güzel duruyor. Var ya, bu harika duruyor. Ee, böyle takım yaptım bunları. Toplamda elli T L oldu ya. Yine o mavinin üstüne e, farklı atlar, altlarla da kombinleyebileceğim bu beyaz bikini üstüne aldım. E, bu bikini üstü gibi bile değil yani aslında bu crop gibi bile, yani özel günlerde bile kullanılabilir. Şöyle bir parça yani. Bunun içerisinde ped yoktu. Ben koydum içerisine ped. Bu da on T L. Gerçekten çok güzel duruyor. Hatta bu etekle falan kumaş hmm, hemen hemen aynı. Çünkü eteğin de böyle e, mayo gibi demeyeyim ama ve farklı bir kumaşı var. Penye bir kumaş kesinlikle değil. Tabii ki kameradan çok zor anlaşılıyordur. Ama ikisini giyip üzerine böyle belki çok şık bir gömlek attığınızda bile e, gerçekten güzel bir kombin olabilir. Neden olmasın? Denemek lazım ama şimdi böyle kafada kurup da deniyorsunuz, iğrenç oluyor ya o kombin. E, <laughs> genellikle her sabah yaşadığım şeydir benim bu. Bu da diğer rengimiz. Beyaz. Umarım dışarıdaki çocukların sesi gelmiyordur. Gerçekten kudurdular. <laughs> Rengini bulunca alma hastalığımız var. Uyguna bulunca ama. Pahalı olunca tabii bunlar şimdi elli altmış lira olsa hepsini nasıl e, aynı anda alasın. Bir de altımdaki ürünü göstereceğim size. Ama nasıl göstereceğim? <laughs> Böyle bol paça pantolon. Ben şurasını gözüküyor mu? Çok gerçekten inanılmaz güzel bir kumaşı var. Asla altınızda yok gibi duruyor. Ama tatile giderken ben bunu e, giydim ve şurasını böyle eğilirken şöyle şey oldu. Çok üzüldüm. Gerçekten inanılmaz üzüldüm bu e, pantolon için. Bunun bir de haki rengi vardı. Almadığıma çok pişmanım. Üst on beş dediğim gibi, altım otuz beş T L. Bir de buna uygun. Yani aslında bunları kombinleyerek almadım. Bunu çok daha önce almıştım. Kolyelerim cuk oldu. Bunların da tanesi yedi buçuk T L. Şöyle bir bu rengi var. Nar çiçeği mi oluyor bu? Sanırım nar çiçeği oluyor. Bir de şöyle beyaz var. Çok sıcak. O kadar sıcak ki lütfen şöyle takmışım gibi <laughs> farz edebilir miyiz? Şöyle. Toplamda on beş T L. Gerçekten hem çok kaliteliler, hem de fiyatları çok uygun.
Normalde bu kolye tezgahı da her hafta geliyordu. Son gittiğim iki hafta bu kolye tezgahının yerine başka bir tezgah vardı ve o hafta ben pazarın her yerini gezdim ve yoktu. Normalde her hafta gelen kolyeci ben bunu aldıktan sonra gelmemeye başladı. Bilmiyorum. Renk renk alacaktım gerçekten de. Böyle ikili ikili kombinleyince çok tatlı duruyorlar. Ee, bakalım ama geleceğini düşünüyorum. İçimden bir ses öyle söylüyor. Şimdi diğer parçalarımıza geçelim. Bir alt göstereceğim. Bir bol paça pantolon. Bu şekilde pembe renkli, rengi harika. Kumaşı gösterdiğim o kırmızı kadar inanılmaz rahat değil. Yani yine evet, e, terletmiyor ama hani bir tık şöyle daha yumuşak bir kumaş olabileceği, olabilir diye düşünüyorum. Hafiften şöyle bir, bir, bir tık kaşındırıyor gibi ama rengi, duruşu ve fiyatı tabii ki harika. otuz beş liraya aldım bunu da. Bu tezgah hala Pendik'e geliyor fakat e, kırk T L yapmış fiyatlarını, bilginiz olsun. Otopark tarafından girdiğinizde e, sebze kısmından bir, iki, üç orada zaten direkt görebilirsiniz. Çaprazında ayakkabıcı mı var? Yok, ayakkabıcının arka sokağı olması lazım. Bu da otuz beş lira dediğim gibi. Bu son renk, artık yeter dediğinizi duyar gibiyim. <laughs> Bu son renk, bu da kahverengi, çok e, güzel bir rengi var. Yine kumaş şeyi çok tatlı, çok yumuşak. Altında da gösterdiğim pembenin böyle krem rengi var. Bu da bu şekilde e, krem, yani rengi çok güzel ve hasır gibi duruyor. Yani hasır gibi duruyor derken çok böyle e, güzel bir dökümü var. E, bu da otuz beş T L ve m, pembeden daha rahat ve e, hiçbir şey yokmuş gibi hissettiriyor. Yumuşacık, yani o kaşındırma huyu bunda yok. Ve özellikle böyle ton sür ton renklerle e, bir tık daha bronz ten çok tatlı duruyor. Hasır şapkalarla çok tatlı duruyor. Bir de çantalarım var, onları göstereyim. Bunlar e, ilk çektiğim görüntülerde olması lazım. Şimdi bu devirde gerçekten on T L'ye çanta bulmak çok zor. Yani çok çok zor. Saçma sapan çantalar kırk lira elli lira pazarda, gerçekten ben çok üzülüyorum ve kaliteleri gerçekten çok kötü. on liraya e, tezgah on lira falan deyince bir de böyle çok bağırmıyorlardı da, böyle küçücük bir şeydi. Böyle pazarın sonu artık toparlanıyor. E, bir öyle ne kadar diye bir sormaya gittik. Ben böyle otuz otuz beş derler diye düşünüyorum. on lira dedi. Ben de böyle bir şaşırdım. Hani e, bir baktım. Böyle çok ilkten bir iç açmadı. Fakat karıştırdıkça karıştırdıkça tezgahı e, kendimce e, kaliteli durduğunu düşündüğüm üç tane çanta aldım oradan. Bir tanesi şu.
Bence gerçekten bakın o kadar çok pazar geziyorum. otuz beş, kırk, elli T L'ye şu kalitede bir çanta yok. Böyle fermuarlarının o saçak saçak olmuş elli liraya koyuyor mesela. E, şu sap kısmı çok kötü falan. Ben bunu hani evet kırk elli lira olsa almazdım ama on liraya olduğu için ya bir yere sahile inerken bile alırsın dedim yani. Hani ne olacak? on lira sonuçta ve aldım ve gerçekten de şöyle açıyorsunuz. Şöyle bir içi var. Mis gibi on T L'ye ne olacak? Ne olacak? <laughs> Diyeceksiniz ki şimdi bir şey demiyoruz, sakin ol. Şöyle takıyorum efendim. Tık bir kahvaltı. Gerçekten bunu çok beğendim. Ee, dediğim gibi de vallahi sahile inerken sürekli kombine uyarsa atıp çıkıyorum. Bir cüzdan, bir ruj, bir telefon alıyor gayet içerisine. Diğeri bu. Bu çok böyle kombine uymayacak sanki ama şöyle bir çanta. Yani bunu da on lira olduğu için aldım. Hatta, e, sanırım bunu kombinledim. Fotoğrafını da, e, şuraya koyarım. Bu da böyle. Şuradaki zincir detayı güzel. Güzel bir detay. on T L olması harika. Şöyle dediğim gibi. Fermuar kısmı gayet iyi, gayet yeterli. Değil. <laughs> Hayır, yeterli değilmiş. Son oradan aldığım çanta yine on T L. Bence bu çok farklı bir çanta. Çok vintage görünümlü ve bence çok klas bir çanta olduğunu düşünüyorum. Şöyle. Böyle bir fermuar değil de büzmeli bir, e, ağzı var. Şöyle alıyorsunuz ve büzüyorsunuz. Bunu geri içerine sokuyorsunuz. İçerisine çok fazla ürün alıyor. E, bu harika bir şey. Hem gold hem, e, gümüş takılarla takabiliyorum. E, tabii şuraları gümüş ama çok belli olmuyor. Şöyle taktığım zaman çantanın duruşunu, yani en çok aralarında bunu sevdim açıkçası. Şöyle çapraz da takabiliyorum. Mikrofonu engelledim mi acaba? Çok kızıyorum kendime var ya editlerken. Mikrofonu niye unutuyorsun diye. Bu da on T L efendim. Artık kapanışı yapıyoruz. Ee, üzerimdeki bu son parçayla böyle bir, e, spor üst açıkçası. Kumaşı falan harika, inanılmaz rahat. Ee, yine bu altta da çok güzel duruyor. Bunun üstüne keten, e, bir gömlek attığınızda da çok spor ve çok rahat bir kombin olmuş oluyor. E, bunu da on beş T L'ye aldım. E, böyle ara ara Pendik'te sürekli olarak bu tür parçalar çıkıyor. E, Bakırköy pazarına da çok fazla çıkar mesela. Böyle aklınızda olsun. E, bu şekilde Umarım videomu severek, beğenerek izlemişsinizdir. Ee, daha fazla böyle videoların gelmesi için lütfen yorumlarda e, bahsedebilir misiniz? Yani ne, hangi kısımları çok seviyorsunuz? Tezgah kısımlarını mı çok seviyorsunuz yoksa böyle denemeli aldığımı gösteren kısımları mı çok seviyorsunuz? Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Orada da detaylı olarak her şeyden bahsediyorum. Orada cilt bakımı, makyaj da var. Buraya da bitenler serisi olarak çekiyorum. Bu şekilde öneriniz olursa, pazar öneriniz olursa, bir e, video içeriği fikriniz olursa falan da her şeyi yorumlarda bahsedebilirsiniz. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. <laughs> Görüşürüz.